Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Cumhuriyet Halk Partisi 2023 Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi aday adaylığı başvuruları başladı.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız.
Parti deprem nedeniyle Adıyaman'daki adaylardan başvuru ücreti almayacak. Cumhuriyet Halk Partisi 2023 Başkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçim aday adaylığı başvuruları başladı. Aday olmak isteyenler sabahın ilk saatlerinden itibaren parti genel merkezine gelerek üyelik takip bölümünden üyelik kontrolü yaptırdı. Gerekli üyelik kontrollerinin ardından evraklar aday adayı başvuru evrakları alım bölümünde teslim edildi. Daha sonra ise başvuruda bulunanların hukuk birimi tarafından adli sicil kayıtları incelenerek adaylıkları önünde engel olup olmadığı kontrol edildi.
İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la birlikte
Öte yandan CHP'de milletvekili seçimleri için aday adaylığına alınacak ücretler geçen hafta belirlendi. Erkekler 30 bin lira, kadınlar, gençler ve engelliler 15 bin lira ödeyecek. Depremden etkilenen Adıyaman, Malatya, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep ve Hatay'dan başvuru yapacak aday ve adaylardan ise ücret alınmayacak. 20 Mart'ta sona erecek başvurular için aday adaylarından ayrıca 3'er bin lira da dosya ücreti alınacak.
adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak karşınızdayım.